Yani C ikizkenar üçgen. İkiz ne demek? Aynı anda doğan iki çocuğa biz ne diyoruz? İkiz diyoruz değil mi? Burada da arkadaşlar iki tane kenarı, herhangi bir iki kenarı eşit olan üçgenlere biz ikizkenar üçgen diyoruz. Herhangi iki kenarı eşit olan üçgen. Burada arkadaşlar şu şekilde bir üçgenimiz yine. Evet, köşelerimiz A köşemiz, B ve C köşelerimiz. C ve A kenarımız olsun arkadaşlar. Burada şurası da B kenarımız. Ne dedik? İki tane herhangi bir iki kenarı eşit olacak. O zaman şunlar eşit olsun. Burası buraya eşit. Burada bu iki kenar eşit olduğundan dolayı şu iki açı da birbirine eşit olmak zorundadır. Demek ki iki kenarı ve iki açısı eşit olmak zorundadır. Bununla birlikte arkadaşlar eşit olmayan açıya biz tepe açısı diyoruz. İkizkenar üçgende diğerlerinden farklı olan açı bizim için tepe açısı olarak ifade edilmektedir. Peki ikizkenar üçgenin başka özelliği var mı? Daha önceki derslerde size anlatmıştım ben. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgende tepe açısından almış olduğunuz yükseklik, evet yine şununla şunun eşit olduğunu gösterelim. Şununla da şunun eşit olduğunu gösterelim. Hem açıortaydır, hem kenar ortaydır, hem de yüksekliktir. Zaten biz size burada neyi vermiştik arkadaşlar? İkizkenar üçgen için yükseklik, açıortay ve kenar ortay tepe açıdan alınmak şartıyla birbirine eşittir. Yani hepsi aynı doğrudur. Hepsi AD doğru parçasıdır diyebiliyoruz. Burada arkadaşlar biz eğer herhangi bir ikisini görürsek o zaman 4'e tamamlama şansımız söz konusu. Örnek vermek gerekirse eğer siz şurada gösterelim hemen.
Bir üçgende şunu gördüyseniz anlayın ki bu bir ikizkenar üçgendir. Neden? Hem yükseklik hem de kenar ortay aynı. Demek ki burada arkadaşlar bu kenar ve bu kenar birbirine eşit. Aynı zamanda bu nedir? Bir açı ortaydır diyebiliyoruz. Veya da başka iki özellik görebiliriz. Ne görüyoruz burada? Bu AD doğru parçasının hem açıortay hem de kenar ortay olduğunu görüyoruz. Ne demiştim? İki tanesini görürseniz dört taneye tamamlayın. Demek ki bu nedir arkadaşlar? Hem ikizkenar üçgendir. Aynı zamanda bu AD doğrusu yüksekliği de ifade etmektedir diyoruz. Unutmayın arkadaşlar, bu koşul ikizkenar üçgen için geçerlidir. Evet, ikizkenar üçgen ile ilgili olarak biraz